İntikamımızı alacağız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bay bay. Görmeden koymam lazım o sesi açarak.
Çalıyordu.
Böyle bir ses çıkıyor. İklim gel gel.
Asa televizyonda mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Asa.
Tablonun altına bak bir. Tablonun
Bana şaka yap.
Burada. Ben bir şey yapmadım. Kendisi girmiş ya. Arkadaşlar şimdi başka korkutucu hayal. Arkadaşlar yaptım bakın. Böyle. İklim! İklim! Hele bir mutfağa gel, sana bir şey göstereceğim. Kim bu telefonu buraya koydu?
Sen.
Yok canım. Ben koysaydım ben de ben söylerdim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yeni kavanozumu göstereceğim. Bu ikilime. Bakın. Nutella iklim. Nutella ben. Videoyu durdur. Bay bay. Arkadaşlar şimdi iklimi çağırıyoruz. İklim! Mutfakta bir sana haberim var. Gel mutfakta sana bir haberim var. Öyle oyuncak gibi gelme zaten. Bismillah, ne oluyor buraya?
Bunları kim getirdi Asa?
Ne bileyim. Allah benim kavanozumu kırma, ben de seninkini parçalarım. Kim bunu değiştirdi? Kim bunu değiştirdi amına?
Bilmiyorum ama biraz
Neyse bir dakika.
Başladı.
Arkadaşlar şimdi onu korkutacağım.
Şimdi benim yüz tipim bir numara. Bu da değil.
Lan.
Arkadaşlar şimdi başka bir yöntem yapacağım. Saklandığımız yer iyi. Bakın. Yine mutfağın arkası. Arkadaşlar şimdi çağırıyorum. İklim! Bana bir şeyler oluyor.
Ay ay. Nerede?
Arkadaşlar.
Nerede?
Hey!
Asap.
Şaka şaka.
Durdursana bir videoyu.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi İklim'i çağır. Bakın ne olacak. İklim! İklim!
Neredesin? Ne oldu yine?
Ölmek üzereyim.
Sessiz gel.
Ne yapayım? Benim. Abim nerede? Ne oldu?
Asaf neredesin?
Ne oldu İklim? İklim! İklim!
Asaf neredesin?
Bilmiyorum.
5 saattir seni bulamıyorum.
Abim nerede? Arkadaşlar abime bağırdım birkaç tane. O benim ablam değildi, abimdi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazcık su içtim kendime. Yani su içtim arkadaşlar. İklim, ne yapıyorsun? Ne bileyim. <laughs> Arkadaşlar.
Seni bulamadım ya.
Dur bir arkadaşlar, tam gözükmüyor bile. Ha? O elindeki ne?